Karşılaşmanın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho bizlerle birlikte. Hocam öncelikle tebrik ederim karşılaşma için. Ee, sert ve zor bir karşılaşmaydı. Oldukça da yağmur vardı. E, goller ve asistler e, ikinci devrede bir sıfır siz öndeyken yaptığınız oyuncu değişiklikleriyle geldi. Başakşehir'i nasıl çözümlediniz?
İkinci ve üçüncü gol yapmış olduğumuz değişikliklerden sonra geldi. İlk gol, attığımız ilk gol değişikliklerden önceydi. Zor bir maç oldu bizler için, hatta dramatik bile diyebilirim. İyi bir başlangıç yaptık. Golü bulamadık ama aslında baskıyı çok arttırdığımız bir dönemde golümüzü attık. Daha sonrasında rakip oyunu sürekli durdurmaya ve oyunun temposunu düşürmeye çalıştı. Aslında bizim içinde bulunduğumuz durumu değerlendirmeye çalıştı. Çok özgüvenimizi yükseltmemize izin vermeden oyunu gererek ikinci yarıda on kişiye karşı oynadık ki amacımız daha da baskılı oynamaktı. Fakat yapmış olduğumuz bir defans hatasından golü yedik. Topu çok istediğimiz gibi çeviremedik. Çok fazla top kaybı yaptık. Benim için dram- değişiklikler birazcık dramatik oldu ki dediğim gibi rakip çok da fazla vakit geçiriyordu. Kalecileri genç bir kaleci ama o da bu tarz vakit geçirme hareketlerini çok fazla yaptı. Ben de risk alarak erken oyuncu değişikliklerini yaptım. Becao'yu sakatlık sebebiyle çıkarmak zorunda kaldım. Muhtemelen sezonun geri kalanında olamayacak. Sonrasında ona on oynandı maç ve bizler de takım içerisinde ona ona düştükten sonra bir karakter, bir ruh koymamız gerekti. Tadic sağ bek olarak oynadı, Müldür stoper olarak oynadı. Dolayısıyla o tutkuyu, o isteği sahaya yansıtmamız gerekiyordu. Bugün takımdan asla çok iyi bir oyun beklemedim. Çünkü belirtmiş olduğum gibi çok fazla baskı olan, çok fazla gerginlik olan, çok fazla üzüntü içeren bir maçtı. Ama en önemlisi bugün galip gelmekti. Bu galibiyetteki ufacık katkımı da çok iyi bir arkadaşıma armağan etmek istiyorum, Samet Akaydın'a.
Peki hocam, çok teşekkürler.
Thank you very much.
Yorumlarınız için tekrar tebrik ederim. Karşılaşmanın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun görüşleri bu şekildeydi.